Sadece ben dünyaya karşı. Kaybedecek bir şey yok. Sadece ben dünyaya karşı bebek.
Kehanetimi düşleyebiliyor musun? Şehir stres dolu, polis adım adım izliyormuşum gibi projeler, kurşun yağıyor, bedenler düşüyor, duramam. Milyonlarla koşuyorum, hep yoldayım bro. Cinayetlere tanık oldum, terk binalar hala aklımda. Çocuklar deliriyor, sokak nefesi yetmiyor onlara. Öldürmeye alışmışım sanki. Hissizim içimde, ya yaşayacağım ya vurulacağım, çizgi çok ince.
Belki tabutunda duyarsın sesimi öldükten sonra. Daha fazla mezar, daha fazla dost gidiyor toprağa. Stres içindeyim, görüş bulanık. Dünya bana düşman, kimse yok yanımda. Soru şu: bu gece sağ mıyım lan? Tehlikeye yürüyorum, yabancıya güven yok. Öfke yükselirse namluya kurşunu koyarım çabuk. Mazeret yok, gerçek bu düzen böyle. Biz ateş ederken kim fark ediyor gençliğin çöktüğünü?
Sadece ben dünyaya karşı bebek. Ben dünyaya karşı, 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 karşı. Ah, yeah. Ben dünyaya karşı, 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 karşı. Ah, yeah. Ben dünyaya karşı, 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 karşı. Ah, yeah. Ben dünyaya karşı, karşı.
Ah yeah. Biri yardım edecek mi? Burada tek kaldım. Mağazalarda zengin bebeleri görüyorum. Aynı sahne yıllardır, doğum fotoğraflarım bile karanlık geleceği yazmış. Sahte şeytanlarla dolu sokak, çocukken bile anlaşılmış. Kabuslar peşimi bırakmadı ama savaşmaya hazırladı. Başka yol var mı? Kanun kaçağının kaderi yazıldı. Genç bir gangsterim, bir gün toprağa düşeceğim biliyorum. Ama bugüne kadar geri adım attığımı görmedin oğlum. Ölüm artıyor, cebim boş, hırsızlığa neden çok. Komplolar içinde kaybolmuş ruhum, dostum yok, kargaşa çıkarırım. Mekke yüklerim, tetiği çekişimi izle. Büyük plan denedim olmadı, kader bana böyle dizle. Şeytan pusuda, sırıtışı net, karanlık hep yanımda. Sarhoşsam kim takar, para lazım sokak oyunda. yirmi beş yıl ömür boyu fark etmez, çünkü kaybedecek bir şeyim yok, bu düzen bana.
Ben dünyaya karşı, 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 karşı. Ben dünyaya karşı, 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 karşı. Ben dünyaya karşı, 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 karşı. Ben dünyaya karşı.
Ekstra stres, ekstra yük omuzumda. Tek sorum şu: ölümden sonra huzur var mı acaba? Bu baskı insanı boğuyor, doğrular cezalanıyor. Zengin olan fakirden çalıyor, kim ne anlıyor? Mesaj net, çalış dersine, zinciri sen kır, azla yetinme. Dahiler bile sorular sorar bir bir.
Nimetine şükret, ruhunu kaybetme. Ne olursa olsun özünü koru, güç halkta sözünde. Elinden geleni yap, panik seni boğmasın. Plan bozulsa bile ayakta durmaktan vazgeçme sakın. Hayallerim büyük, farklılık yaratacak kadar. Politikacılar dinlemez ama sokak beni anlar. Deli derlerse desinler, bu ses karanlığı deler. Rap oyunu yaşadıklarımın yanında hiçbir şey değil değer. Sadece ben dünyaya karşı yine ayaktayım, yine sertim.
Ben dünyaya karşı. Her karanlık gecenin sabahı var. Zorlaşsa bile başını dik tut. Sadece sen dünyaya karşı olsan bile kazanan yine sen olursun. Ben dünyaya karşı. Ben dünyaya karşı.